Doğu Anadolu bölgesinin tek ve modern hayvanat bahçesi ziyaretçilerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Bir gelenin bir daha gezmek istediği Malatya Hayvanat Bahçesi'nin ziyaretçi sayısı yüz bine ulaşmak üzere. Malatya Vuslat ekibinin özel haberi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Turgut Özal Tabiat Parkı cıvıl cıvıl. Hayvanları görmeye gelen vatandaşlar her mevsimde, her zamanda parkı ilgiyle takip ediyor ve geziyor. Doğu Anadolu bölgesinin tek kapsamlı hayvanat bahçesi yetmiş dönüm üzerine kurulmuş. yetmiş sekiz türle bin üç yüz otuz sekiz değişik hayvana bakmak, beslemek, sağlıklı yaşatmak hiç de kolay değil. Dünyanın değişik bölgelerindeki coğrafi şartlara haiz olan bu hayvanları Malatya mevsimine uyumlu hale getirmek kolay olmasa da Malatya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bu işi kusursuz sürdürüyor.
Harika bir hizmet olmuş Malatya'mız için. Gerek doğasıyla gerek de burada bulunan hayvanlarla birlikte gelenlerin ilgisini çekiyor.
Tatlılar mı?
Kesinlikle tatlılar.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Harika. Yok, ikinci, üçüncü gelişim bu.
Peki ikinci, üçüncü defa sizi buraya getiren ne oldu?
Hayvanları sevdiğimiz için devamlı geliyoruz, görüyoruz ya, ziyaret ediyoruz yani.
Çok beğendiniz yani.
Harika.
Adıyaman'dan geldik. Beğendik, güzel.
Biz Adıyaman'da görev yapıyor eşim. Buraya arkadaşlarımızın yanına geldik ama beğendik, çok sevdik.
Nasıl buldunuz peki genel olarak baktığınızda?
Yani önceden de gelmiştim de hayvanat bahçesini görmemiştim ben. Beğendim yani. İnşallah tayinimiz buraya çıkar, biz de buraya geliriz.
Dile kolay, yetmiş dönüm üzerindeki alanda bin üç yüz otuz sekiz hayvanı sağlıklı beslemek ve yüz bin ziyaretçiyi memnun etmek hiç de kolay değil.
Çok güzel. Hayvanları çok güzel tanıtmışlar burada. Hani Malatya'nın e, önde gelen şeylerini özellikle turistlere bayağı işi tanıtmışlar. Teşekkür ederiz ayrıca.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Hayır, önceden de geldim. İlk açıldığında da geldik. O zaman da işte okul getirmişti gezi olarak. O zaman da çok güzel tanıtmışlardı. Şimdi de öyle. İlk değil.
Daha önce de geldiniz.
Evet, geldim.
Kaç defa oldu?
İki oldu bu.
Peki buraya gelmenizin amacı ne? Mesela ikinci defa sizi buraya getiren ne oldu?
Hayvanları görmek.
Sevdiniz.
Evet, seviyorum zaten hayvanları.
Genel olarak baktığınızda hoşunuza gitti mi yani buraya yapılan bu hizmet, mesela hayvanat bahçesi Malatya'ya yapıldığı için?
Daha bir güzelleşti yani Malatya. Çevreleri falan güzel. Hayvanlar değişik değişik görüyoruz.
Bu merkezin titiz yöneticisi Malatya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Mehmet Hanifi Acar önemli bilgiler verdi.
Zebralarımız var. Bir de kangurularımız var. Ee, keçi çeşitlerimiz var. beş altı çeşit koyun keçi çeşitlerimiz var. Bunun içinde dediğim gibi yetmiş sekiz türden hayvanlarımız, aslanımız, ayımız, kurdumuz, yani e, kaplanımız, e, Ondan sonra maymun çeşitlerimiz. Yani buraya çocuklarını getiren o gün akşama kadar çocuklarını burada eğlendirebiliyor. Onun için yıl içinde şu anda Ocak ayından bu tarafa doksan bir bin dört yüz tane hemşehrimiz e, hayvanat bahçemizi ziyaret etti ve gerçekten hepsi de memnun ayrılıyorlar. Çünkü bu memnuniyetlerini zaman zaman bize dile getiriyorlar. Sayın Başkan Selahattin Gürkan Bey'e mesaj atanları biliyoruz. E, bize mesaj atanları biliyoruz. E, İnşallah bundan sonra da e, Malatya'mızdaki hayvanat bahçemizi değerli hemşerilerimizin e, ziyaretlerine bekliyoruz. Israrla çocuklarını buraya getirip hayvan sevgilerini arttırabileceklerini, çünkü atlarımız falan da var. E, bunu e, gelince göreceklerdir zaten, bize e, söylemeye gerek yok.
Bir gelenin bir daha gelmek istediği şehrimizin kazanımı misafir canların ziyaretçisi eksik olmuyor.